Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte her zaman gibi yeni bir oyun oynayacağız ama az önce babam mal olduğu için geldi kaydı kapattım mal. Bir şey demek istemiyorum artık, artık hiçbir şey demek istemiyorum. Bu niye geçmiyor artık? Geç geç. Ne oynadığımı sorarsanız Toca World oynuyorum. Hadi ya, hadi ya, el el el.
Banka puanlarıyla alışveriş yapmam isteyen bakar.
Hadi ya, hadi ya. Heh. Girdi, giriyor.
Puan var.
Bakalım nasılmış. İlk defa oynuyorum.
yüz yetmiş dolu mu?
beş, kırk altı. Bu ne oğlum, böyle oyun mu var? Ya sana kim dedi onları at diye ya? Dolap açıl lan. Dolap açıl la. Mesela. Zütü. Buna koy zütü. Bak. Şuna. Mevzu kırış. Kanka ne oyunmuş be. Bu ne? Karakter de. E bu ne? <gasps> Yeni karakter oluşturuyoruz. Çok güzel bir karakter yapacağım bak. Bakın. Bu ne ki? Şimdi buna ayak mı?
Puanlarıyla erkekten bakar.
Ee, bu güzel. Bu değil ya da bu. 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 Evet, ten rengine girer. Bence beyaz iyi ya. Saç rengi beyaz o. Ha. Aha bak. Bak. Bunu bana söyledin ya bak. Abi. Bak abisi. Bu arada çok iyi yapmaya çalışacağım. Kıyafet. Bence kıyafet iyi oldu da. Kıyafet güzel bir şey bulurdu buna. Bu şu an iyi.
Kendi kendine gitsin.
Ya oyun yok onda oyun. Hem YouTube'a videodan.
Oturum açsana.
No yes. Ben bilmiyorum ki oturum nasıl açılacak.
Oturum açmayı denesene. Denesene.
Abi bilmiyorum bilmiyorum. Bu nasılmış, bu güzel. Anne kapıyı kapatır mısın? Ya sus be. Kötü oldu. Bence bu çok iyi. Bana göre bu. Bu ne lan? Bunu çıkart oğlum. Buna uyacak bir şey vardır. Kafaya ne uysun? Ki bunu çıkar. Bu ne? Bu ne? Bence şu güzel ya. Bir de şu saçı değiştirelim ya, bu saç. Dünyanın en kötü saçı herhalde. Ne la? Bence şu güzel ya. Ya da bu. Bu çok güzel. Bu, bu olsun bak. Buna da ayarlayalım. Bu da gabak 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 ee, kız olsun. Sadece kıyafete geçemem. Ee, hemen bunu ya da bu kadar yeter. Buna da buna da direkt buna bu kıyafet sallıyorum. Bak gözüm kapalı. Ya bu ne ya? Ya bu ne oğlum? Gözüm kapalı seçiyorum yine. Şu an gözüm bayağı kapalı bekliyorum. Bu ne? Oğlum çok iyi. Ya da bir daha seçiyorum. Lan iki tane mi seçtim daha demin lan? Şu an yine gözüm kapalı. Ya da şuradan seçelim, bak buradan güzeldir. Ya da direkt şuradan. Ya da direkt şu.
<gasps> Çok güzel oldu. Harbi diyorum. Bir de şöyle yaşlı gözlüğü. Bir bak o kocaman eğlence. on dört dakika olabilir. Şarjım on beş. Bu ne ki? Aa çok. Bak bundan koy mesela. Bundan koy, bunu koy, bunu koy. Elindeki salebi ver bakayım. Sen al. Bu. Bak bu sevgili güzelmiş. Benim yaptığım bebek nerede lan? Heh. Şuna bak. Şununla çok güzel oldu. Bak bunlar sevgili. Bu da yaşlı bir. Tamam mı? Sen gözlüğü çıkar. Şuraya koy. Hemen senin eline şunu verelim. Dedenin eline salebi verelim. Sonra hemen tavuk pişsin. Sonra şunu koy. Bak. Şunu da sen ya. Ne pişmemiş lan. Dede sana bir şey kalmadı mı? Dedim oğlum yok. Oğlum yesene lan. Ama bu niye yemedi? Kanka direkt. Şunları ver. Al kanka. Sen oyununu oyna. Bak. Sen değil la. Heh. Kanka sen oyununu oyna. Ye şunu. Oğlum sen niye yemiyorsun? Siz yiyin. Bunu da sen ye. Oha. Ya bak. Oğlum niye yemiyorsun? Ha bunları içmiyor. Bari uyu.
Dede sen de gitsin. Dede merhaba. Merhaba torunum. Oturalım bakay. Gel. Otur sen de yanıma. Al ye. Al ye uşağım. Yemeyeceğimi tamam. Bak uşacığım. O şey nerede? Tavuk bir şey kalmadı mı? Uşağım hepsini yemişler. Sana bir şey bırakmamışlar mı? Bak uşacığım. Bu domatesleri bu közü üstüne atıyorsun. Yakıyorsun. Sonra buradan bir tane fincanı alıyorsun. Attı. Değil mi? Bak şunları suluyorsun, sonra bunu da atıyorsun. Sonra bunu da atıyorsun. Sonra bunu da, sonra bunu da atıyorsun. Sonra biraz şey tohum atıyorsun. Tamam uşacığım. Bunu alıyorsun. Ananı. Ya. Abi yanlış yere bastım ya. Bak uşacığım. Uşacığım. Nereye gitti ya? Domates çocuğum gördün mü? Bunu yiyorsun çocuğum. Nasıl ama? Buna da atıyorsun. Böyle suluyorsun. Sula. Heh. Sonra. Bak çocuğum. Çocuğum ise alay. Çocuğum gak gak. Gak. Mısırları topla hemen. Heh. Hemen çocuğum.
Şimdi etrafı bunlar için değil mi?
Şunu şunu şunu.
On dört lira neymiş?
Şunu şunu koyuyorsun. Uşacığım bunu atıyorsun. Ne uşacığım al diye oynarsın. Direkt tripod atıyorsun. Uşacığım ne yapıyorsun? Uşacığım benim kıyafetim nerede? Ha.
Giysene. Ya çocuğum sen giyeceksin. Aman ben giyerim be. Vay da gözünü buraya koymuş. Bunu içine koyma ya gözlük. Bunu buraya koyuyorsun, bunu buraya koyuyorsun, bunu buraya koyuyorsun. Lan benim kıyafetimi mi siz ha? Ha? Bak çocuğum. Bak bunlar kalksın yeter artık be. Yeter mi? Ben de buraya oturuyorum. Ben lavaboya gidiyorum baba. Hemen dur. Ben size tavuk yapmaya gidiyorum. Buraya domatesleri sen mi koydun baba? Ha uşucuğum ne yapacağız? Siz alay. İyi yeme ben yerim. Ben de yemeyeceğim ya.
Şimdi burayla
Ya.
abi
Şunu ver. İndi niye sen tininos?
evet.
Al ye. Lan. Of. Oh. Mis. Ben artık gitmem lazım yolculuğunda gerek. Şu kıyafeti de giyelim ve yolcu da gitsin, değil mi hayatım? Gitmek zorunda mısın? Evet, zorundayım. Hadi görüşürüz. Kediyi ver baba. Nereye gitsem ya? Canım çok sıkkın. Hemen tiyatroya gidelim. Tiyatroya ha. Yeah.
Ya selam. Ee, ben ee, bir bilet alacaktım. Bir de popcorn alacağım. Ha, gel kedicik. Bu burada kalsa bir şey olur mu? Olmaz. Tamam. Biz de bir tane rakı alacağım. Ama bu burada da kalsın. Bir tane rakı ve başlayabilir. Hemen. Ben bir gitar çalmak istiyorum ama çalabilir miyim şunu şuraya koyup da? Çalabilirsin tabii.
Mayıs'ın ilk haftası toplanırız abi ya. Burak. Ay toplantısı için.
Sana da sana bir kıyafet bulalım. Sen Batman ol. Şaka şaka, sen Batman değil.
Şimdi
Sen bu. Siz hocam ee, S olun.
Bayan nerede?
Siz hocam Bruce, onu bir isim hareketi ya. Bu du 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 du. Bruce, ona biçim hareket ya. Bu du du. Bruce, onu biçim hareket ya. Bu du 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 du. Etini yesen tininos. Etini yesen tininos. Spinati buçevidi home. Matik bu ise. Mofrez bu veşevidi hum. Kitanek bu ise. Mofrez bu veşevidi hum. Lakina tek. Bu niye kıyafet giymiyor ya? Ey ben doktor mesela bahse. Kalk lan. <laughs> Bak. Evet. Şimdi. Ya bu ne burada ya? Heh, hemen yapalım. Sahne. Ağaca çıkmak için. <laughs> Benim ne işim var ya, ben gidiyorum. Yürü lan. Çakal. Benim ne işim var ya? Buralarda ya. Sen malsın ya. Du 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 du. Tiniye sen tiniye nos. Pinadeymuş bidhum. Etini yesen tiniye nos. Pinadeymuş bidhum. Etini yesen tiniye nos. Pinadeymuş bidhum. Nadek boyu ses baba. Büyümüş de sen sekme taşıyorsun burada. Du, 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 du. Buruş. O ne biçim laf öyle. Aha bak, vampirin şeyi bu. Bu vampir olsun. Kafana gireceğim ha. Buruş. O ne biçim laf öyle lan. Bak. Ve başladı. Aa! Ne oluyor Buruş? Senin böyle bir kız olman lazım. Tövbe. Heh, bak tam çok iyi oldun. Aa, kurtarın beni. Sen hayırdır Buruş? Kaç kaç kaç. Lan. Etini yesen yine. Çat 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 çat. Çat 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 çat. Allah.
Ya sizin yapacağınız hızı hızı. Bak düzgün bir hepsine düzgün kıyafet vereceğim. Böyle çalsınlar. Sadece kıyafet. Çok iyi olmadı mı lan? Artık o kadar iyi ki sustum yani. Çok iyi oğlum, ne yapayım?
Oğlum çok iyi konuşamıyorum. Ne yapayım? Abi ya. Ya bavulumu ver. Hadi arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. İnşallah izlersiniz ve zaten hiç konuşamadım bu, bu müzikten ve yirmi beş dakikada bitiriyoruz. Bugünlük bu kadardı. Şunu, şunu hepsini yedireyim. Sonra kapatacağım abi ya. Hmm, çok yoruldum ya. Abi. Oğlum yesene. Bugünlük bu kadardı. İyi seyirler. Görüşürüz.